Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bugün doğum günüm olduğu için e, doğum günümde bana alınan hediyeleri açacağız. E, ilk önce böyle bir kutu var. Pembiş bir tane kutu. Şöyle. Burada içlerini hiçbir şekilde açmadım. İçlerinde ne var bilmiyorum. Bir tane de böyle bir tane e, poşet var. İçlerinde ne var bilmiyorum. Birlikte açacağız şimdi. Ee, bazıları doğum günümü kutlamış arkadaşlar. Son attığım shorts videosunda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle kalpler bırakıyorum. Açayım o zaman artık. Bugün on beş yaşına girdim arkadaşlar. Bir yaş daha büyüdüm. Bir tane daha. beş yıl sonra yirmi yaşında oluyorum arkadaşlar. Yas tutar mıyız? Hayır tabii ki de. Şimdi açmaya başlıyoruz. Açıyorum kutuyu. Heyecanlandım. Böyle kutusu böyle. Çok tatlı değil mi ya? Şu kenar, kenarları altın renginden. Şöyle fiyongu. Ya hediyenin aslında şeyi önemli değil. Böyle e, düşünmek yeter aslında. Şimdi açıyoruz. Böyle mavi bir şey var. Oha. Kutunun içi çok güzel ama sonra açıyorum. Onlara sonra bakıyoruz. Öncelikle böyle bir tane kulaklık gördüm. Bakın böyle. Çok tatlı. Bunu çıkartıyorum ve devam ediyorum. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle ya da buraya koyayım. Ee, böyle bir tane paketim var. Açıyorum. Böyle bir tane ayraç çıktı kedili. Hmm, bu ne be? He, anlat bakalım. Böyle bir tane hafıza kartı oyunu yollamış. Yani getirdi. Anlat bakalım. Vay, güzel. Bakın. Şöyle. Çok güzel. Şu kutuyu bitireyim, ondan sonra bir şey anlatacağım. Öbürü içinde diğer şeylerde de içlerine böyle taş tel tokalar koymuş böyle. Güzel, beğendim. Yani beğenmemezlik yapamam ya.
Şimdi şöyle bir şey, e, onu bitirdim, o yüzden anlatmaya başlıyorum. Şimdi bu kutu, bugün okula gittim ben sabah. Bir tane arkadaşım vardı benim. E, bana sabah şey dedi. Öğlen arası yanıma gel dedi. Sınıfa gel dedi. Onların alan dersleri vardı benim. Bildiğiniz gibi ben meslek lisesine gittiğim için e, ben çocuk gelişimindeyim. O da el sanatlarındaydı. İşte e, onun sınıfı böyle şeydeydi, e, atölyedeydi. O sınıflarda böyle teneffüslerde sınıflara gidiyorduk işte. İşte beni çağırdı. Sonra bir gittim. Okula çakmak getirmiş. Bıçak getirmiş. Böyle e, pastanın üzerine böyle mumlar yanıyor. Dedim manyak mısın kızım sen dedim. E, pastayı tamam anladım da hayır müdür yardımcılar falan görseler disiplinlik olur ki ben geçen hafta bunun bir şahidini yaşadım. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta falan. Bizim baş müdür yardımcısı e, görmüştü bunu. Ben de yanlarındaydım. E, böyle on birinci sınıflardan iki kişi, bir tane kişinin doğum günüymüş. O yüzden okula pasta getirttirdiler. Ondan sonra hatta e, bizim kantinciden böyle bir şeyler falan aldılar. O yüzden müdür çok kızdı. Konfeti falan getirmeye çok kızdı. İşte e, onları disipline kadar götürdü mesela. Tutanak aldılar. E, o yüzden bunun korkusundan bir de şimdi bu arkadaşımın şeyi e, sınıfı müdür yardımcısıyla çarpı, çapraz odalarda. Onun korkusuyla da şey yaptım. İşte tam mumları üfledik falan, işte pastayı falan yedik falan. Ondan sonra birden konfeti patlatmasın mı? Ay ben birden bir korkmayayım mı dedim. Orada çünkü e, ben de ne güzel zannediyorum müdürün yanında müdür yardımcısı. Meğersem kendi odasında böyle bilgisayardan bir şeylere bakıyormuş. Ben de işte kızım manyak mısın dedim. Her taraf konfeti oldu dedim. Tamam güzel iyi yapmışsın dedim. Ondan sonra şey böyle bir de kar spreyi de getirmiş. Böyle değişik bir şey oldu. Bir anı oldu o da. Güzel oldu. Şimdi devam edelim. Aa, şöyle sabun. Hani bunlardan bir tanesini alıyorsun böyle su döküyorsun sonradan. Ee, böyle kabarıyor ya. Sabun işte. Geçiyorum öyle. Çok güzel kokuyor. Çilek kokuyor. Güzel. Çorap almış bana. <laughs> Pandalı. Bir tane de Uno. Şöyle. Başka bir şey yok bu kutuda. Şunları şöyle kaldıralım kenara.
Şöyle koyuyorum. Şimdi geldik büyük kutuya, büyük poşete. Bunun, buraya full benim arkadaşım aldı. İçinden, bunun içinden de çıkacak bir tane bir şeyi arkadaşım almıştı. Onun dışındaki hepsini ailem şey yapmış, ya aldı. Hiç şey yapmadan sadece içlerinden bir tane seçiyorum. Ya da direkt arkadaşımın aldığı o şeyi şey yapacağım. Böyle bir kitap almış bana. Ben kitap okumayı çok sevdiğimi çok iyi biliyor. Ki ben okula gittiğim zaman da okula gittiğim ilk günden karne gününe dair kitap okuyordum. Kitap okuyan biriydim. Hatta okulda kitap oku- okuyan biri olarak beni biliyorlar işte. İşte bu yüzden e, bu kız da zaten okula e, şeydi yani. Benim böyle kitaplar sevdiğimi bilmiyordu ama kitap okuduğumu gördüğü için bana böyle bir kitap almış. Asap diye. Şu kitabını okumuştum daha önce. O yüzden güzel. İçinde ayraç mayraç bir şey var mı? Bakıyoruz hemen. Hmm, güzel. Bu işareti çok seviyorum ben ya. Dur ben de yapayım. Oy düştü. <laughs> Böyle. Çok tatlı. Böyle. Bu da böyle bir kitaptı. İşte kenara kaldırıyorum. Şimdi arkadaşımın aldıkları bitti. Ailemin bana aldığı hediyelere geldim. Şimdi bu poşetin hepsi ay, bana alınanlar. Hmm, ilk önce böyle bir tane Hello Kitty'li dudak kremi çıktı. Çok güzel. Açıyoruz. Pamuk şeker kokuyor. Şöyle güzel duruyor. Güzel. Bak böyle şey vermiyor böyle. Yapış yapış bir hissiyat vermiyor. Güzel. Beğendim. Başka. Bu arada rastgele seçiyorum. Telefon kılıfı çıktı. iPhone X Max'ın. Benim telefon markam. Bu arada reklam değil. Reklam yapmıyorum ama iPhone, e, benim telefonuma kılıf almışlar. İşte böyle çok tatlı. Lila rengine aşığım. Gerçi mor rengine aşığım. Mor ve tonları. İçinde lila da giriyor.
Başka. Aha, çok tatlı. Bir tane daha kılıf var burada. Şöyle ayıcıklar, böyle çikolata, şey falan. Ee, açacağım şimdi bunları da. Hmm, bir tane de böyle bir kılıf gel, e, buldum. Şöyle bir, iki, üç tane e, kılıfım oldu. Benim kılıfım zaten çok eskimişti. Yani ihtiyacım olan bir şeydi. Hmm, başka? Büyük bir şey var burada. Oha! Şöyle bir tane kutu var. Böyle. Şey, normal bir kutu değil bu. Böyle daha çok metal bir kutu gibi duruyor. Açıyorum. Ne çıkacak acaba içinde? Ne var? Oha! Benim her zamanki gibi aşırı büyük tepki vermem. Arkadaşlar şu saate bakın. Bekle yakın, bekleyin, yakından göstereceğim. Şu şekilde. Şöyle. Çok tatlı duruyor. Çok güzel. Böyle. Dört yapraklı yoncaları falan var bunun böyle. Şu şekilde. Bu çok güzelmiş ya. Zaten saate de ihtiyacım vardı. Okulda sürekli saate bak bak bak. Kimsenin saati yoktu böyle, zaten ihtiyacım olan bir şeydi. Şöyle. Güzel oluyor. Bir de yanında da bileklik var. Şöyle sünger çıkartayım. Şöyle normal düz bir bileklik var. Çok sade, çok şık duruyor. Sade, şık ve zariflik çok güzel ya. Zaten bu ikisi böyle takım gel gelmiş. Şöyle çok şey, zaten aşırı böyle zarif böyle şey duruyor. Öbürü de ona yakışacağını düşünüyorum. Bu da çok güzel ya. Şöyle kapatalım kutuyu. Bunu böyle kaldırıyorum. Şu, şu tarafa doğru. Son hediye kaldı herhalde. Bu ne? Telefon mu? Düşündüğüm şey mi bu?
Bundan sonra bir de bu. Akıllı saat almışlar. Oha. Kulaklığı da var. Şöyle. Ay şu an şoke oldum ben. Çok güzel. Ya. Böyle. Şu şekilde de kordonları var. Kordonu. Şarj kablosu. Ama bu çok güzel ya. Ciddi misiniz abi? Gerçekten ya. Şöyle şu şekilde düzmek istiyorum şurayı şu an. Şu kitabı şöyle şuraya. Hemen şöyle koyayım. Böyle koyuyorum içine tekrardan. Şu şekilde. Şu an sığdıramıyorum. Sığmıyor. Olduğu gibi. Şöyle. Şekilde. Ama bu şekilde şey yapacağım. Bir dursa profil şey yapacağım şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde dursa çok tatlı duruyor. Çok güzel duruyor. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Ay, şunları düzelteyim. Yoksa devrilecek. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, doğum günü dilekleriniz için size çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Bay bay. Kalp kalp kalp. Artık böyle bir kalp yapacağım. Böyle kalp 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 yapıyordum. Böyle yapacağım artık. Bay bay.